Merhaba arkadaşlar. Bugün size suyun yolculuğundan bahsedeceğiz. Hiç akarsuların nasıl oluştuğunu merak ettiniz mi? Hadi başlayalım. Yağmur ve kar suları dağların yamaçlarından aşağı iner ve küçük derecikler halinde toplanır. Bu derecikler birleşerek daha büyük akarsuları oluşturur. Akarsular da yolculuklarına devam ederek denizlere, göllere ya da okyanuslara kavuşur. Akarsular sadece suyun yolculuğu değil, aynı zamanda birçok canlının evidir. Balıklar, su kuşları ve daha nice canlı akarsularda yaşar. Hatta akarsuların etrafındaki bitkiler de bu sudan beslenir. Her akarsuyun hızı ve taşıdığı su miktarı farklıdır. Bazıları yavaş yavaş akar ve geniş deltalar oluşturur. Bazıları ise hızla akarak derin vadiler ve kanyonlar meydana getirir. Akarsuların bu gücü sayesinde toprak aşınır ve yepyeni yer şekilleri ortaya çıkar. Akarsular biz insanlar için de çok önemli. Tarım için sulamada, içme suyu olarak, hatta enerji üretiminde bile akarsuları kullanırız. Bu yüzden doğanın bize sunduğu bu can damarlarını korumak hepimizin görevi. Hadi, siz de akarsular hakkında öğrendiklerinizi arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Akarsular, doğanın en güzel hediyelerinden biri. Keşfetmeye devam edin.